Vay vay Karolin yengecim. Hoş geldin, sefa getirdin. Gel buyur otur böyle. Ne yaptın? Para mı yatırmaya geldin gene?
İyi bu. Ben çok zor durumda.
Hayırdır yenge, ne oldu?
Ekrem beni çok üzdü. En iyi sen biliyor. Ekrem çok zor insan. O hep kızdı. Aşağıladı beni. Buraya ben sana para yatırdığımı Neriman Ekrem'e söyledi. O da bana kızdı. Sen benim yanımda çalışan insan. O insan müsvedesine para yatırmayacaksan dedi.
Öyle mi dedi? Vay Ekrem Bey vay.
Biz hep kavga ettik. Hep gürültü evde. O yüzden biz ayrıldık. Ben artık terk etti Ekrem. Ben istemiyor artık Ekrem. Ne o ne parası.
Helal olsun yenge sana, helal olsun.
Ama şimdi çok zor durumdayım. Otelde kalıyor. Para yok. Benim buraya yatırdığım parayla almak istiyor.
Yalnız şimdi paranı alırsan faizden yararlanamazsın ki.
Ama para lazım şimdi acil.
Bak ne diyeceğim. Senin paran bizde kalsın. Ben sana borç veririm biraz. Cebimden. Sonra senin paran faizden çıkınca ödersin. Zararında olmaz.
İyi bu. Çok teşekkür ediyor. Sen büyük iyilik yapıyor. Niye yapıyor?
Arkadaşız be yenge, değil mi ama? Yalnız benim üstümde şimdi para yok. Sen bana kaldığın yeri söylersin. Ben yarın gelir bırakırım sana parayı.
Çok teşekkür ediyor İbo. Ben otelde kalıyor.
Ee, son dönem faiz oranları...
Ulan, ulan İbo, ulan millet orada Rami'ye kadar kuyruk olmuş para yatırmak için. Sen burada Karolin karısının önünde beşlik simit gibi gevriyorsun lan. Ulan ben seni, ulan değil lan lan.
Ya Mesude ayıp oluyor ama. Aa!
Yerim lan seni.
Damat bozuntusu. Hemen hesap ver, bu karının bu dükkanda ne işi var ha?
Allah Allah.
Geriye sayım başladı. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Karıcığım, kayınvalideciğim siz çok film seyrediyorsunuz ama yani. Ya Allah Allah, Karolin yenge buraya faiz oranlarını öğrenmeye gelmiş.
Sen de elini mi tutuyorsun faiz oranlarını söylemek için Karolin yengene?
Ulan çemçük bozuntusu. Çemçüklerin sultanı. Ben sana bir daha bu dükkandan içeriye adımını atmayacaksın dememiş miydim ulan? Ha? Bir daha Ekrem'e telefon telefon açmam, dayanıveririm kapısına vallahi. Amele sümüğü gibi yapıştı bizim damada derim.
Sen nasıl istiyorsun öyle yap.
Kız gitti paralar boşa. Büyü müyü tutmuyor bu karıya. Ha? Ayvan saraylı cor kalime oldu sana tırt halime, iyi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.